Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, duygusal ve hayatın içinden bir sahne izledik biraz önce. Ama insanız, insan sadece kendi bedenine, malına dokununca kötülüğü anlıyor. Dinimiz ise yeryüzünde yaşayan her insanın acısını hissetmemizi emrediyor. Biraz önce sahnede izlediğimiz kardeşlerimiz ben kendi yerlerinde de pusula beni oraya götürdü gittim gördüm. Bizim kardeşlerimiz onlar. Bizim gibi anne ve babadan doğdular. Bizim gibi onları da kundaklara sardılar. Öptüler, okşadılar. Ama bir gün böyle bir sıkıntı ile karşılaştılar. Allah onlara acıdı. Fatih kardeş de onları karşılaştırdı. Onlar da Fatih'in kıymetini bildiler. Ve temiz, güzel, gelecek vaat eden yeni bir hayata başladılar. Bu kardeşlerimi ben özel ziyaret ettiğimde onları tebrik ettim. Şimdi onlarla ilgili söz söylemeyeceğim. Ama hepimizin bilmesi gereken bir olay var. Hiçbirimiz bir gün bir trafik kazası geçirmeyeceğimize dair garanti taşımıyoruz. Hiçbirimiz nezle olmayız diye bir garanti taşımıyoruz. Hiçbirimiz yarın tabutta cenazesi bekleyen biri olmaya karşı bir garanti taşımıyoruz hiç birimiz bir gün beynini bile bile uyuşturacak hatanın içerisinde uyuşturucu kullanan bir insan olmayacağımızın garantisini taşımıyoruz hiç birimizin çocuklarımızdan birinin yeğenlerimizden birinin böyle bir hataya bulaşabileceğinden garantili değiliz. Burası dünya değerli kardeşlerim. Dünya budur. Ne ölümü atabilirsin? Ne belaları atabilirsin? Böyle biliyoruz. Böyle yaşıyoruz. Bunun için de tedbirler alıyoruz. Biraz önce burada izlediğimiz kardeşlerimiz inşallah onlarla biz kardeş olarak kalıp devam edeceğiz. Bu kardeşlerimiz kendileri hata ettiler şüphesiz. Ama Fatih kardeş 85 milyonu sistem altında bıraktı. Ben 13 yaşındaydım. Ne kanuna göre ne Allah'a göre yaptığımdan sorumlu olmayan bir çocuktum diyor. Doğru söylüyor. Bugün biraz önce izlediğimiz hata ile yaşayan kardeşlerimiz veya başka türlü bir sıkıntı ile kötü diye anılan bunalımda yaşayan kardeşlerimiz bu toplumun kurbanıdırlar. Bu toplumdan da biz sorumluyuz. Çünkü toplum denen kimseler biziz. Biz toplumuz. Yakıtımıza zam yapılınca feryadu figan ediyoruz. Hükümetler maaşa zam yapmayınca feryadu figan ediyoruz. Trafik kazası olan bir kavşağa ışık koymadıysa belediye belediyeyi hayattan küstürüyoruz. Telefon üstüne telefon ediyoruz. Bizi ziyarete gelen siyasetçilere siz devletsiniz. <laughs> Milyonlarca genci uyuşturucu bağımlılık tehlikesi altında nasıl tutuyorsunuz? Uçan kuşu bildiğini söylüyor teknoloji. Çin milyarın üstünde bir ülke sokaklara yerleştirdiği kameralarla insanları gözünden izliyor. Bizim ülkemizde de böyle. Teknoloji güçlü. Peki bu yüksek teknolojiyle, bu yüksek iradeyle, elinizdeki devlet imkanıyla bu kadar gencin helak olmasına nasıl göz yumuyorsunuz diye sormadığımız için, sormadığımız için. Değerli kardeşler, belki bu 13 yaşında çocuk kıyamet günü e, ya Rabbi deyip bir mazeret belirtebilir. Emin olunuz bir hoca olarak ben, bir vatandaş olarak sizler ve hiçbir siyasetçi asla ve kata kıyamet günü tek bir kelime konuşamayız. Ormanlar bir zamanlar yandı. Edebiyatlar yapıp durduk. Yüreklerimiz yanıyor. Gitti orman. Ah vah orman. Allah aşkına. İstanbul'da uyuşturucuya bulaşmış bir gençle dünyanın bütün ormanlarını karşılaştırsak o gencin tırnağı kadar değerli mi ya? Allah dünyanın tamamını insan kullansın diye yarattı. Ama hiçbir çocuğu insanlar kullansın diye yaratmadı. Bütün dünyada uyuşturucunun kaynakları biliniyor. Rüşvetin kaynakları bilindiği gibi. Ama dünyanın her yerinde parlamentolarda birisinin tanıdığına dayandığı için ucu. Filan yerdeki meşhur bir adamın yeğeni bu işle uğraştığı için. Onun da oy potansiyeli çok olduğu için çin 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 üzerine gidemiyorlar. Şu veya bu sebeple senede iki tanesinin üzerine gidiyorlar. Hesap kitapta yeri olmayan üç kişiyi içeri alıyorlar. Gerisinin suçlarını da o üstleniyor. On sene içeride yatacak diye alınıyor. Dört sene sonra çıkarıyorlar. Eski tas eski ama her şey devam ediyor. Suçluyuz. İnsan ölüyor burada. Camilerde iki gün ezan okunmasa bir sebeple namaz kılmayanlarımız bile ne oluyor ya? Ezan niye okunmuyor der. Sen zaten camiye gelmiyordun. Sana ne? Diyemezsin. Müslümanım benden çünkü. Bu şehir Müslüman der çünkü. Camiye gelecek çocuk hayatı harap olacak bir yola giriyor. Neredesin? niye ilgilenmiyoruz? Afganistan'dan gelirken işte kaçak yollarla getiriliyor. Bu çağda verilecek bir cevap mı bu? Gümrüklerden karınca bile geçmiyor. Ama bir yöneticinin çocuğuna, kuzenine bulaşmadıkça bu kimse rahatsız olmuyor bundan. Değerli kardeşlerim, Asla Müslümanlık değil bu. Ve asla insanlık da değil. Buradaki can kardeşlerimden herhangi bir tanesi benim çocuğumdan farklı bir insan değil ki. O da bir insanın çocuğu. Onun da annesi babası kahroluyor. Ama büyük bir vurdum duymazlık bir yanlış anlayış bana dokunmuyor nasıl olsa çıkışı bizi işgal etmiş kardeşler. Biliyorum. Buradaki kardeşlerimden birisi ben ne yapayım ki bir basit vatandaşım diyecektir. Ben de ona diyeceğim ki ben biliyorum sen bunu tek başına düzeltemezsin. Ama bunun şuurunda olursun. Kimi tanıyorsan ona söylersin. Ülkemizin gençleri kayıyor kardeşim ne yapıyorsunuz siz dersin. Çünkü sen siyasetçinin tapındığı bir oy sahibisin. İstedin erken emeklilik kanunu çıkarttırdın. Köprüye zam yapıldı sen kızacaksın diye geri alındı. Sen, senden o istemeye gelen siyasetçi, belediyeci kimse buraları temiz tutamadınız. Değil Deyiver. Sokakları süpürdünüz, çöpleri taptaza gençlerin kalplerine attınız. Demeyi becermeliyiz. Biz beceremezsin buradaki bu kadar basit bir olayı önleyememiş insanlar olarak, Allah'ın mel'un kulları olan Yahudilerin Mescid-i Aksa'yı işgalini nasıl önleyeceğiz biz? Uyuşturucu büyük şehirleri, köyleri işgal etmiş. Buna gücü yetmeyen insanlar olarak Mescid-i Aksa'yı mı kurtarabiliriz biz? Silivri'nin Aksaray'ın sokaklarında ahlakı kaybetmiş birisi ne Akdeniz'de ne Karadeniz'de güç sahibi olabilir mi? Değerli kardeşler, günahlara karşı, insan zayiatına karşı olağanüstü tepki göstermemiz lazım. Ben belki de yanlış anlaşılabilir riskine rağmen bir örnek vereceğim. Cevap rica ediyorum, vermeyin Fatih'ciğim, cevap istemiyorum. 60 tane köpek veya kedi bir yolla uyuşturucu verilmiş olarak bir kenarda bulunmuş olsaydı Türkiye bu sessizlik içinde olur muydu? Cevap verebilirsin tek başına Fatih. Yani bunlar için bir Ya kedileri kim zehirledi değil mi? Kedilere baranak, hayvanlara baranak, insana baranak ya, Kediler elbette, köpekler elbette, hatta kurtlar, ayılar, çakallar bizim oyuncağımız değil. Allah'ın mahluku onlar da. Ama 60 tane ana evladının 6 köpek kadar değeri olmaması insanlığın çoktan gittiğini gösteriyor. Mescid-i Aksa Yahudin nesaretindeymiş. Git Allah aşkına herkes işiyle meşgul olsun. Kediyle insanı, köpekle insanı Hangisi daha değerli diye anlayamamış bir neslin, bir kitlenin, bir toplumun mescid Aksa diye bir prestiji olur muymuş? Gerçekçi olmamız lazım. Tekrar ediyorum. Siz ve ben bir çakıl taşı dahi kaldıramayacak kadar güçsüz olabiliriz. Ama Allah bilmeli ki köpeğin, kedinin İnsandan kıymetli tutulduğu bir zamanda ben insandan yanaydım. İster Müslüman olsun, ister kafir olsun. Din meselesi değil bu mesele. Bu insan meselesi. Soyumuz ya. Soyumuz. Yahudi Mescid-i Aksa'nın eteklerinde çocukları öldürüyor. Burada kendi gözümüzün önünde cami kapılarında çocuklar ölüyor. Şuursuzluk sahipsizlik insanlığımıza yakışmıyor. Müslümanlığımız zaten bunu reddediyor. Kardeşlerim, ben buraya niye geldim? Konferans vermeye gelmedim. Önümde bir not yok görüyorsunuz. Bu 60 tane kardeşimle yan yana durduğumu Allah'a göstermek istiyorum. Belki belki onların amcaları bile bayramda el öptürmeyecektir. O arada cebimden para çalar diye. Ben amcaları olarak yanlarındayım. Bunu ilan etmeye geldim. Bir şey becerebilir miyim? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama imzamı attım. Ben buyum. Böyle bir Müslümanlığa inanıyorum. Böyle bir insanlık benim insanlığımdır diye inanıyorum. Tarafımı gösterdim. Kimliğimi ispat ettim. Fazlası elimden gelse onu da yapacağımı Allah görür. Bu kardeşlerimi babaları, anneleri, dayıları devlet daireleri postalamış olabilir. Ama şu pet şişeyi elimde tuttuğumu nasıl gerçek olarak görüyorlarsa tutuyorum değil mi? Fatih görülüyor mu? Ne? Bundan daha net bilsinler ki Allah kapısından bunları kovmadı. Onun kovmadığını da kimse kovamaz bu dünyada. İnşallah. Nasıl Fatih kardeşim? Dirildi, Mezarlıktan ölü topluyor şimdi. Bunların her biri bir nesil kurtaracak kadar kutlu bir iş yaparlar Allah'ın izniyle. <laughs> peki peki bir daha düşerlerse gene bir daha kalkacaklar. Bir daha düşerse bir daha pes eden şeytan olacak. Allah'ın izniyle. Neden? Çünkü şeytan yalnız. Biz Allah'la beraberiz. Ben bırakmadım Allah'ı dediği sürece bunlar, Allah da bunları bırakmayacak. Böyle inanıyorum. Edebiyat yapmıyorum. Şaka söylemiyorum. Ben Allah'ı biliyorum. Yüz kişi öldüren bir adama bile kapısını açtı. Peygambere kılıç uzatan, onu öldürmeye çalışan Halid bin Velid ne oldu sonra? Allah'ın açtığı kapıyı kimse kapatamaz. Onun için bu kardeşlerime, kendi evlerinde de oturup konuştuğumda, siz Allah'a güveninizi sarsmayın. O da sizi bırakmayacak merak etmeyin dedim. Ama... Sen acaba diyerek Allah'tan şüphe edersen Allah kimseye yalvarmaz. Yalvaracak olan sensin. Benim. Allah sizi kovmadı. Ebu Cehil gibi bir zalimin oğlunu bile kovmadı Allah. Onu da kovmamıştı, o kaçtı. Ben vaktim yok. Yoksa tek tek bu dediklerimi ispat etmek için Buraya tek tek çağırır bu kardeşlerimin alnından öperdim. Bunu yapardım Allah'ın izniyle. Ama vaktim yok. Bir de yasal mıdır bilmiyorum Fatih kızar mı diye de endişe ediyorum. Ama ben bu gençleri gösterdikleri dirençle şeytana indirdikleri yumruklarla her bir işte 4 aylık temizim diyor ya 4 çarpı 30 kere şeytana balyoz indirmiş bu. Çünkü her akşam şeytan gelir gelir nasıl olsa diyor. Dayanamaz gelir diyor. Öbür gün şeytan bir balloz diyor. Tamam tamam ertesi gün gelir diyor. 8 senedir geri alamamış işte. Şeytan yaratıldığından beri böyle bir bela görmemiştir. Gençlere güveniyorum. Hepsini bağrıma basıyorum. Kardeşlerim onlar benim. İnşallah. inşallah, Burada buluştuk. Bu benim yüreğimi söndürmez. Dilerim Allah'tan ben bu fani dünyadan gitmeden Fatih bizi bir gün bir umrede buluştursun. İnşallah. Tamam. Başlarında Fatih yani bir numara ya şimdi. Zaten biraz önce onu alkışladılar ya slaytta. Eğildim kulağına dedim. Herhalde başkanlık, cumhurbaşkanlığı ise filan dedim. Yok demedi ha. <laughs> İnşallah Fatih bizi toplayacak. Umre'ye gideceğiz. Medine'ye Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kabrine gideceğiz. Analarının, babalarının, belediyelerin, ve eğitimcilerin, doktorların sokağa bıraktığı çocuklar olarak kapındayız ya Resulallah diyeceğiz. İnşallah. İnşallah. Ona da doymam ben. Ona da doymam. Biraz hırslıyım. Hep beraber cennette buluşacağız inşallah. Ben buradaki 60 yürekli kardeşimi tebrik ediyorum. Onların sebebiyle oluşturulmuş bu programa gelen bacılarımı ve kardeşlerimi de katıldıkları için tebrik ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Milyarlarla ölünün altında bulunduğu bir dünyada yaşıyoruz Fatih. Dünyada ne kadar insan yaşıyor şu anda? 8, 10 diyelim. Kaba olsun. Nasıl olsa biz durmuyoruz. 10. Dünyanın Adem Aleyhisselam'dan beri bugüne kadar toprağında ne kadar ceset vardır? Ne 10 ne çarpı 10. Milyarlarca, 10 milyarlarca ölü toprağın altında değil mi? İçinde bu kadar ölü barındıran bir toprakta diri yaşıyor muyuz biz? Yaşıyoruz. Elhamdülillah. Demek ki ölü bizi çekemez Allah göndermedikçe. Hastalıklar, musibetler, belalar uyuşturdu, gevşetti, ayıldı, ayıtmadı anlamam ben. Allah izin verdikçe dünyadayız. Allah izin verdikçe biz de gayret ettikçe ayıkız. Hayattayız, mücadeledeyiz. Yılmak yok, dökülmek yok, düşmek yok. Sonra da cennette buluşacağız. Allah'a emanet olun. Tebrik ediyorum. Dua ediyorum. Genç kardeşlerimi bağırma basıyorum.